Misssgibiden çok lezzetli çıtır çıtır soğan halkası tarifi. Önce soğanlarımızın kabuklarını soyuyoruz ve yarım santim kalınlığında gördüğünüz gibi halka halinde doğruyoruz soğanlarımızı. Ardından içlerini çıkarıyoruz. Bakın böyle çok kolaylıkla çıkacaktır. Soğanın dışındaki bulamaçı hazırlıyoruz. Önce un ilave ediyoruz bir tabağın içerisine. Ardından mısır unu ekliyoruz. Bir yemek kaşığı da nişasta ilave ediyoruz. Hepsi birer yemek kaşığı. Ardından kabartma tozunu ilave ediyoruz. Bir çay kaşığı silme kabartma tozu yeterli. Tuzu ekliyoruz ve bir kaşık yardımıyla iyice karıştırıyoruz. Soğanımızın dış kabuğunu e, oluşturacağız. Yani soğan halkasının. Onun için malzemelerimiz gördüğünüz gibi hazır. Yumurtayı iyice çırpıyoruz bir çatal yardımıyla. Galeta unumuz hazır. Ve bulamaç için hazırladığımız un karışımı hazır. E, şimdi un, un karışımının içine yavaş yavaş maden suyunu döküyoruz ve hafif akışkan bir bulamaç haline getiriyoruz. E, ardından soğan halkalarını hazırlamaya başlayabiliriz. Şimdi biz soğan halkasını böyle dışı çıtır ve bol kalın e, yaptık. Ama arzu ederseniz siz şuradaki bulama işleminden bazılarından vazgeçebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Önce yumurtaya, sonra galeta ununa, sonra bulamaça buladık. Ardından bulamaçtan kaldırıp galeta ununa tekrar buladık. Ve bir tavanın içerisinde kızdırdığımız yağın içine soğan halkalarımızı bıraktık. İki tarafı da nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Ardından mayonez, ketçap, e, hardalla servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için de kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere.